Rusya-Ukrayna arasındaki savaş bildiğiniz gibi devam ediyor ve bu savaş NATO topraklarına da sıçradı artık. Çatışmalar sırasında ateşlenen bir füze Polonya'ya isabet etti ve iki kişinin ölümüne sebep oldu. Bu olayın ardından tüm dünya ve NATO ülkeleri teyakkuza geçti. Peş peşe açıklamalar geldi.
Polonya toprakları füzelerin hedefi oldu. Polonya'nın Ukrayna sınırına yakın Przewodów köyüne kimin tarafından ateşlendiği bilinmeyen füze düştü. Füzenin isabet etmesi sonucu iki kişi hayatını kaybetti. Füzenin düşmesinin ardından Ukrayna ve Rusya'dan peş peşe açıklamalar gelmeye başladı.
Фотоснимки обломков, обнаруженных в населенном пункте,
Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada düşen füzenin Ukrayna S-300'lerine ait olduğu ifade edildi.
однозначно идентифицированы российскими специалистами.
Rusya'nın Polonya'yı hedef almadığı belirtildi. Rusya'nın ardından Amerikalı kaynaklardan da açıklama geldi. Amerikan kaynakları füze kalıntılarının büyük ihtimal Ukrayna'ya ait olduğu belirtildi. Konuyla ilgili G20 zirvesinde olan Amerika Başkanı Joe Biden da açıklama yaptı. Soruşturma tamamlanana kadar net bir şey söyleyemem ancak füzenin Rusya'dan fırlatılmış olma ihtimalini düşük görüyorum dedi. Biden'dan gelen bu açıklamanın ardından Ukrayna'dan da bir açıklama yapıldı.
Да, там, доріг, мостів і таке інше. Тобто це вже.
Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Mihail Podolyak, Twitter hesabından yaptığı açıklamada Rusya'yı suçladı. Podolyak, Ukrayna'daki savaştan ve büyük füze saldırılarından yalnızca Rusya sorumludur. Sınır ülkelerine hızla artan risklerin arkasında da sadece Rusya vardır. Avrupa için gökyüzünü kapatma zamanı kendi güvenliğiniz için de diye konuştu. Tüm bu gelişmelerin yanı sıra G20 zirvesinde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da konuya ilişkin açıklama yaptı.
Ben Rusya'nın yaptığı açıklamaya doğrusu saygı duymak durumundayım.